Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Master Builders oynuyoruz. Hoş geldin abi.
<laughs>
Abi ve girişler değişiyor. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Sarp'cığım. Yalnız niye güldüğümü sorabilirsin.
Abi sormuyor.
Sonra falan diyormuş.
Abi niye güldün söyle.
Speedboat. Çünkü sonuncu olacaksın Sarp.
Ha yani sen alttan alttan diyorsun.
<laughs>
Sarp ben sana Mayazar Bleeding'i vereceğim, hazır ol kardeşimin <laughs> bu dolaylı şey.
Hazır ol kardeş.
Abi Speedboat'ta ben bayağı kötüyüm de sen çok iyi yapmışsın.
<laughs> Oğlum sen hangisinde iyisin onu bir de bana. <laughs>
Hangisinde biliyor musun abi? Cinali'de iyiyim.
Cinali'de evet arkadaşlar. Sarp'ın muhteşem Cinali
Çubuk at abi.
<laughs> performansını kesinlikle izleyin ya.
Abi bir dakika şimdi. Ha dur.
Oo, yalnız ben çok şekilim.
<laughs> Abi gözünü seveyim bak bir şey diyeceğim. Yani güzel bir yat yapacağım.
Evet. Oğlum yat, yat. <laughs> Yalnız niye yat yapıyorsun abi? Bu speedboat.
Abi vallahi ben yatçıyım abi.
Vay. Bir gün senin yatla vlog çekelim Sarp.
<laughs> Olur abi olur, uyar bana.
Sarp'ın yatı var arkadaşlar bu arada.
Aynen saklıyorum ben ona.
<laughs> Sir Sarp Atilla hem de ismi.
Aynen. Abi yalnız şu an yapıyorum ha.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Abi ciddiyim.
<laughs> Ciddi.
Abi, abi dur ya.
Ciddiysem.
Ulan gene ben kunduma geleceğim ya.
Abi ben çok deli olaya giriyorum bak şu an var ya. Öyle bir yat yapacağım ki abi.
Ciddi misin abi?
Abi çok ciddiyim. Bu sefer birinciyim Sarp.
Abi yapma ya. Bir kez de benimle birlikte fail ol ya.
He, yok abi. Gözünü seveyim Sarp. Dur bakayım ya.
Abi, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman.
Siyah bloklar nerede ya? Evet güzel.
Şundan alsam ben. Şöyle koysam.
Motor ne yapalım? Şöyle yapabiliriz aslında. Motor şeklimiz.
Ulan ben çok kötü yapacağım.
Yok abi benim speedboat harbiden speedboat.
Abi sen speedboat'ta prosun ya.
Abi speedboat'ta harbiden proyum Sarp.
Ben neyim?
Kimseleri yedi. Sen noobsun abi. Her zaman olduğu gibi.
Abi git hard roll çek ya.
<laughs>
<laughs> Abi.
Egg Wars.
Egg Wars. Evet arkadaşlar. Bu videodan sonra Selim Bey'e Egg Wars çekeceğiz.
Evet.
<laughs> Abi nereden nereye bağlıyor?
<laughs> Oğlum çok fena taklaya gireceğiz. Camlar nerede abi? Aynen burada.
Aa, evet abi.
Hatta şöyle yapacağım.
Ulan,
Şöyle güzel bir cam bulayım abi.
ulan 40 yıllık botçuyum, böyle bot görmedim ha.
Tamam. <laughs>
Abi.
<laughs>
Pek hoş gitmiyor şu an benim yapı.
Buyur Sarp. Buyur kardeşim.
Taklaya geleceğim abi. Ha abi bir de abi sana Egg Wars çekeceğiz de yani şeyini de söyleyeyim.
Hop.
Bazen diyorlar bana. Ha bana da çekeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın. Hani Egg Wars gelecek.
<laughs>
Hani az geliyor falan diyorlar da abi. Yok, Egg Wars bizim banko.
Evet abi.
30-40 bölüm gidecek o.
Aynen abi.
Çünkü proyuz ya abi onda. Hani
Tabii canım yani bayağı proyuz arkadaşlar o yüzden ya.
pro olduğumuz oyunu bırakmak istemiyoruz anlayacağınız üzere. Ya sıkıntı yok. Hani daha prosu varsa
Şeyde <laughs> çıksın karşımıza.
<laughs> çıksın karşımıza. Abi.
Yalnız şey diyeceğim sana.
Söyle abi.
Yuvarlak bir şey yapmak istiyorum ben bunda. Nasıl yapabilirim?
Abi yapamazsın yapamazsın desem kaba mı olur?
Yani dümen çok kaba olursun.
<laughs> Çok kaba olur. Kırılırım sen.
Abi change ground. Hoppa.
Lan 50 saniye mi var?
Evet.
Ulan abi bir taklaya geleceğim.
Dur lan dur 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 dur. Abi tamam. Şöyle yapayım. Lan bir dakika. 30 saniye.
Abi.
Evet. Okey.
Lan! Yapacağım.
Abi çok güzel oldu benimki.
Benimki de.
Speedboat. Evet arkadaşlar birinciyiz.
Ulan o bu ne lan?
Tıkla king. Tıkla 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 tıkla.
Ulan benimki otel odasına benzemiş lan.
<laughs>
Abi neyse belki beğenirsin benimkini ya.
Hoppa bu ne ya?
Oo kardeş ne iş? Abi ben buna meh diyorum.
Tırıt bu ya.
Abi herkese Mayazar Bleeding veriyoruz.
Ama tırıt abi ya. Benim şimdi bak speedboat'u gör. Bu ne oğlum kıç kadar.
Yani orası doğru abi yani haklısın. Abi benim.
Ha bu ne? Otel odasına <laughs> benzemiş Sarp.
Abi gir gir bak çitlerinden gir. Çok güzel. Avsım abi avsım.
Alsın verdim Sarp.
Ben niye milleti görmüyorum yalnız?
Lagnandır Sarp.
Oha!
<laughs>
Ya abi. Ya abi emek verdim ya. Tahta aldım. Yanlarını cam yaptım. Üstüne cam.
Boynu bükükler.
Abi yeter ya. Hop, o da patladı, oh be.
<laughs> Gözüm arkada kalmadı diyorsun değil mi? Orman Gazi Baba ne ya?
Bu ne abi?
Ha, Orman Gazi.
Oo, bunlar savaşa gidiyor. Saldırın. Bu ne ya?
Pitbot değil ki, bu ne ya?
Abi bu heykeli nasıl yapmış?
Nasıl ek? Aa evet lan.
Çok taklaya geldi.
Fail oldu. Abi avsım istiyorum Sarp.
Hangisi seninki, bu mu?
Evet. Yok bu değil.
Zaten bu ne abi?
Bu ne abi? Bu tırıt. Ben birinciyim Sarp.
Benimki daha iyiydi, yazıklar olsun be Master Builders Community'si be.
Sarp birinciyim.
Hop! Abi zaten rakibin kalmadı ki, herkes patladı.
İşte rakibim yok kardeş.
Bu ne?
Tek rakibim Türk Hava Yolları. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne?
Oğlum sen yanlış gelmişsin.
Bu ne ki? My Eyes Are Bleeding.
Ver abi, patla, hatta bu kitap bu.
Speedboat dedik lan.
Taklaya gel. Oha, Orman Gazi Baba.
Orman Gazi çok yanlış gelmişsin.
Oo, oo.
Sarp bu benim.
Senin mi?
Evet.
Ha, o abi yalnız efsane olmuş ha.
Eso değil mi abi?
Abi cidden çok efsane olmuş.
Abi verin like'ı, verin like'ı.
Abi sen kazandın zaten ya.
Yok be abi.
Mini.
Sanmıyorum.
E daha iyisi çıkmadı ki daha.
Değil mi ya? Bu da My Eyes Are Bleeding.
Aynen. Herkes patladı abi, bu ne?
Ama ben patlamadım Sarp.
Aynen işte sen kazandın abi.
Aynen abi. Benim Sarp.
Hayır. Hayır, adam da kalmadı şimdi. Bitti şu an. Hop, Takla King.
Tak. Ah. Ya bu mu kazandı?
<laughs> O Takla King Sarp Atilla 76 puan.
Ya geçin oğlum bu işi. Geçin. Bu işi geçin abi.
Abi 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 sov istediği kadar.
Soracağım arkadaşlara ya. En güzel benimkiydi oğlum buradaki. En güzel benimkiydi ya.
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
My Eyes Are Bleeding verdin değil mi lan bana?
Abi Selim abi 76, Sarp Atilla 76 ama abi bir dakika sana döneceğim.
Sen My Eyes Are Bleeding verdin bana değil mi?
Arkadaşlar bakın şuradaki fail'a bakın. Benimki patladı, Selim abininki patlamadı. Oysa aynı puanız. Where is the adalet?
Ama sen bana My Eyes Are Bleeding verdin değil mi?
Bak bana abi, gözlerime bak, anlarsın.
Biliyorum abi, anladım zaten. Ama yine sen versen bile yine benim bot en iyisiydi abi oradaki.
Abi ben sana avsım versem de birinci olamıyormuşsun. O biraz benim garibime gitti. Hani diğerleri de kötü vermiş, anlamadım.
Oğlum harika yapmışlar.
Bence de seninki...
Herkese şey veriyorlar anasını satayım.
Aynen, bence de seninki iyiydi abi.
Evet arkadaşlara soralım mı Sarp?
Soralım abi. Benimki mi Selim abininki mi?
Ya sen, hayır öyle değil. Ben genellikle kapışıyorum abi.
Ya abi, abi bırak ya, benimki de güzeldi.
Flowers. Yok ya seninki ne oğlum?
Flower.
Otel odasına benziyordu aynı.
Ve abi bırak ya.
<laughs>
Abi yalnız şaka şaka, evet ilginç bir şey oldu orada.
Ya bence bunlar yapmışlar abi.
Biraz sanki takla mevzular sezdim. Aynı puanla ayrıldık abi, ne düşünüyorsun?
Flowers ne oğlum ya?
Abi çiçekler işte ama
Etrafa çiçek mi ekeyim ya? Ne yapayım ben şimdi?
yani ben öyle yapacağım abi.
Hayır ama ben farklı bir şey yapacağım Sarp. Boynu bükükler.
Hmm.
Evet.
Yapabilirim bu şekilde.
Sarp Atilla.
Sarpotilla abi dur, şeyleri yıkamıyorum, çiçekleri. Çiçekler.
Yıkanmaz ki zaten.
Ne?
Çiçekler yıkanmaz ki.
Yıkanmaz mı abi? Abi ben oysa yıkılma...
İşte diğeri düştü.
A- abi dur.
<laughs> Ulan
Taklaya geleceksin abi.
flowers.
<laughs> Flowers sinemalarda.
Dangerous flowers. Is the one day a flower in the garden.
<laughs> Abi yapma. Abi.
Taklaya gireceğiz. Taklaya gireceğiz. Abi şöyle yapalım. In the garden, one the flowers.
<laughs> Selim Bey seslendirme.
Selim Bey Facecam. Şimdi bak. Yapacağım şekli iyi düşünüyorum şu an. Şöyle yapalım. On the flowers. Dur bakayım.
Sen şu an abi bildiğin şey mi yapıyorsun? Hani böyle bir buket çiçek mi yapmaya çalışıyorsun?
Evet. Abi ben çok farklı bir olaya giriştim.
Giriş bakalım abi. Giriş de dikkat et de taklaya gelme.
Taklaya gelebiliriz abi. Olmadı getiririz Sarp.
Abi bana alsın ver ama bu sefer.
Tamam abi. Sana al, en kral bir alsın.
Sen de bana Mayazar Bleeding verdin değil mi deminki?
Yok abi ben sana normal verdim.
Nasıl normal verdin?
Alsın verdim işte.
Abi avsım da patlamıyor abi.
Olur mu ya? Nasıl patlamıyor? Patlıyor.
Abi avsım verdim.
Herkes My Eyes Are Bleeding verdiyse ben Awesome da versem
Abi ben cidden avsım mı verdin?
evet.
Ha, ona rağmen 76.
Ona rağmen 76'sın yani düşün.
Ya abi ya. Abi Mayazar Bleeding verdin ya.
Evet abi.
Ya abi bırak, ben de sana Mayazar Bleeding verdim ve diğer adamlar demek ki hani herkese aynı puanı vermiş çünkü biz eşit puan aldık yani. Oysa cidden seninki biraz daha iyiydi.
Evet. Ya abi biraz daha iyisi ne ya Sarp?
Abi biraz daha iyiydi yani, çok daha iyi değildi. Sonuçta benimki de camlı mamlı şekil bir şeydi abi.
Ya seninki ne Allah aşkına ya? Camlı mamlı. Cam koydun diye anasını satayım. Speedboat mu oldu o şimdi?
Sen yanlara şekil şukul yapmışsın, içine köylüyü koymuşsun, avsın bekliyorsun.
Abi Awesome beklerim tabii. Benden iyi yapan yoktu ki orada.
Abi kazanan işte 140 puan almış adam.
Ya bırak Allah'ını seviyorsun. Herkese aynı puan vermişler ya.
Evet tamam, yorumlarda bir tartışma ortamı yaratalım abi.
Abi tamam. Ya seninki zaten hiç iyi değildi de. <laughs> Onu bir geç sen.
<laughs> Abi göreceğiz yalnız bak.
Onu bir geç.
Destekçilerim çıkabilir.
Ya tamam desteksin. Destek çıksın, ona bir şey demiyorum da.
<laughs>
Ya şimdi biz görünen köy kılavuz istemez.
Evet abi.
Tamam bak birinci olan da çok güzeldi.
Abi
Onunla harbi kapışırdım ama beşincilik altıncılık ne abi?
aynen.
Var mıydı yani?
Haklısın abi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan sar.
Ama yani benimki de iyi sayılırdı be abi.
Abi sende ne vardı? Kutuydu oğlum o ya. Kutu değil miydi Sarp?
Abi kutuydu değil mi biraz?
Otel odası gibiydi hem de 5 TL'lik. <laughs> Geceliği 5 lira oldu.
Değil mi? <laughs> Geceliği 5 lira. Abi ben yaptım. Süper oldu.
Çek, kazanacaksın gibi ha.
Ben kazanırım bu yapıyla. Emeğe saygı, beğen geç diyeceğim. Bakayım millet nasıl flowers yapmış. Çok merak ediyorum. Ben kendi şeyimi kullandım abi.
Abi hadi bakalım.
Son saniyeler sanki bir şeyler yaptın abi.
Time is.
Bir sessizlik büründü sende. Bu ne?
Vaa, bak bu güzel yapmış abi.
Oo aynen be. Abi bir abi bir ben de good verdim.
Ama harbiden amazing verdi. Bu bence birinci.
Veya amazing mi desem? Yok, good diyeceğim. Yok lan amazing.
Bu bence herkes.
Abi bu cidden nasıl bu kadar iyi yapmış?
Evet güzel ver. Bu ne abi? Sarp bu senin mi abi?
Evet abi. Tersten bakacaksın abi. Sarp yazıyor. Alsın ver abi, gözünü seveyim bak. Sarp yazdım.
Tamam abi. Verdim Asım'a.
Abi sadece elini alıyorsun bak. Al Sarp. Ya abi git ya.
Ya abi uyandır dedim, şimdi uyandırıyorsun ya.
<laughs>
Abi <laughs> ya ay
İki kez fail oldu sen.
abi. Ya cidden kıl olmaya başladım ama ha.
Ulan Sarp iki kez fail oldum be.
Ya abi paso yazar bildiğin çakarsan fail olurum. Ne yapayım?
<laughs> İyi de sadece ben yapmıyorum ki onu.
E tamam ya, orası öyle de. Abi ya ulan.
Ulan Sarp. Ulan Sarp. <laughs> Ulan tam fail oldum be.
Abi ya. Of.
Bu benim nasıl?
Abi çok iyi ya.
Dehşet değil mi Sarp?
Aynen abi, 10 numara olmuş. E,
Sen gene bayağı zarbalık veriyorsun.
yok yok, alsın ben. Şuna bak be. <laughs>
Lan! Taklaya geldik sen boynu bükükler. Bence bu bölümün ismi bu.
Abi bu bölümün adı tekrardan tutunamayanlar.
<laughs>
Tutunamayanlar comeback yapıyor. Abi çok komikti ya. Abi senin patlayışın <laughs> çok komik.
Teşekkür ederiz Sarp.
Ne demek abi? Her zaman.
Yani Mezar Bleeding vermişsin. Bir de elinde avsımla geziyor.
<laughs>
Benim taktiği bana kullanıyor.
Çakal Sarp. Taklacı Sarp.
Taklitçi Sarp.
Bakalım kim kazanacak abi. Biz bayağı fail olduk bu bölüm.
Ben seni geçeyim de yeter bana.
Aynen bak deminki el 76-76 eşittik. Bakalım bu el kim daha çok puan alacak? İkimiz de birbirimize Mayazlar Bleeding verdik. Abi muhtemelen sen alırsın ya.
Aynen.
Ben kendi adımı yazdım ya.
It's okay.
Ben
Belki senin fanlardan varsa
ya abi yani.
yani belki birinci olacaksın.
Abi ya.
Nereden?
Hop tak. Ulan gene eşit be.
Yok böyle bir olay ama ya.
Arkadaşlar dünyanın abi ne efendim, ne dedin abi?
Ama çok değil mi? Tipik değil mi yani? İki kez aynı puan alıp fail ol.
Aynen. Aynen arkadaşlar iki kez aynı puan aldık Selim abiyle. Bir tanesinde Selim abi fail olmadı ilginç bir şekilde. Bir tane ilkinde ben oldum. Selim abinin parkur yetenekleri. İlginç bir video oldu abi.
Aynen, çok ilginç bir video oldu arkadaşlar ve ilk defa Master Builders'da böyle bir olayla karşılaştık yani.
Full eşit aldık. Aynen. Siz bizim yapılarımızı gene yorumlayın tabii ki de. Gerçi yorumlanacak bir şey var mı bilmiyorum.
Evet.
Hani
Yok yok, bence yok abi. Ama benim speedboat seninkinden iyiydi. Orası kesin de.
ya abi bırak bu işleri, şimdi göreceksin yorumlarda. Sarp abi 10 numara yapmışsın, adamın dibisin diyecekler.
Ama seninki bildiğin otel odası gibiydi. Gözünü seveyim ya. <laughs>
Abi işte hem otel hem de speedboat, daha ne istiyorsun abi?
Ay kardeşim benim. Hadi bakalım.
Abi neyse, dediğimiz gibi arkadaşlar çok böyle değişik bir video oldu. Eğer daha fazla Master Builder istiyorsanız videoyu deli bir likelamanız yeterli. Biz de ona göre Selim abiyle bol bol böyle iğrenç, saçma sapan bir o kadar da güzel yapılar yapmaya devam edeceğiz. Ekranda çıkan yazıya tıklayarak bir başka Master Builders videomuzu izleyebilirsiniz. Muhtemelen o da çok troll geçmiştir. Sağ üstteki karttan da Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.